Samsun'da bir huzur evinde kalan yetmiş yedi ve doksan yaşlarındaki iki kişinin bastonlu ve koltuk değnekli kavgası güvenlik kamerasına yansıdı. Birbirlerine baston ve koltuk değneğiyle vuran tarafları araya giren görevliler ayırdı. Fakat bu kavgadan on gün sonra doksan yaşındaki kişi hayatını kaybedince diğeri şüpheli olarak gözaltına alındı. Serdar İpek'in özel haberi.
Samsun'da doksan yaşındaki huzurevi sakini oda arkadaşıyla işte bu kavgadan on gün sonra hayatını kaybetti.
İddiaya göre huzurevinde yetmiş yedi ve doksan yaşlarındaki iki oda arkadaşı arasında lavaboyu kirli bıraktın tartışması yaşandı. Sonrasında taraflardan biri oturma salonuna geçti. Diğeri de bir süre sonra peşinden aynı yere geldi.
Yaşlı adam koltuğa oturduktan sonra değneğini birkaç kez yere vurdu.
doksan yaşındaki adam birkaç dakika sonra koltuk değneğiyle ayağa kalktı. Ağır adımlarla arkadaşının yanına gitti. Bir anda değnekle vurmaya başladı. Diğeri daha atikti. Değneği elinden alıp bu kez o saldırıya geçti.
Yaşlı olan bir kere vurabildi. yetmiş yedi yaşındaki diğeri yumruk darbesiyle yere düşürdü. Sonra kalkıp o da vurdu. Burnundan gelen kanı silerken öfkesi hala geçmemişti. Yaşlı adama tekme de savurdu. Yerdeki değneği alıp bu kez oda arkadaşının kafasını hedef aldı. doksan yaşındaki huzurevi sakini ayağa kalkmak istedi ama diğeri yakasından tutup engel oldu. Görüntülerin sonrasında çalışanlar devreye girip iki adamı birbirinden ayırdı.
doksan yaşındaki Rasim Ciğer on gün önce yaşanan olayda başına darbe alıp yaralandı ve tedavi için kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti.
Yaşlı adamın ölümüyle birlikte şüpheli gözaltına alındı. Sonra da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Otopsi tutanağına göre kesin ölüm nedeni tespit edilmeyen Ciğer'in neden öldüğü Adli Tıp Kurumu'nun vereceği raporla netleşecek.